Arkadaşlar deprem oluyor.
Deprem oluyor. Deprem Arkadaşlar panik yapmayın.
Çömelin. Sakin olun arkadaşlar, çömün. Bitecek, geçecek, sakin olalım.
Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Sakin olun. Ondan sonra çıkalım.
Sakin olalım arkadaşlar, geçecek, az kaldı.
Sakin olun. Evet. Geçti mi? Geçti. Yok, merak etme.
Arkadaşlar sağlamsınız değil mi? Kimsede bir şey yok.
Yok, çok şükür sağlamız.
Sakin bir şekilde dışarı çıkıyoruz.
Tamam. Diğer arkadaşlara hemen haber verelim.
O deprem oluyor. Arkadaşlar deprem oluyor. Arkadaşlar deprem oldu. Sakin bir şekilde odalardan çıkış yapalım. Güvenli alana geçelim. Arkadaşlar deprem oldu. Oda arkadaşlarınızı kontrol edelim hemen. Eksik var mı kontrol edelim.
Hocam Mehmet Emin abiyle Ramazan abi içeride kalmışlar. Yoklar burada.
Kurtarma ekibi arkadaşlar. Kurtarma ekibi arkadaşlar. O şeye geçelim.
Tamam bekle, sakin ol, sakin ol.
Abi bir sakin kal, bir dakika itfaiye geliyorlar, bir dakika.
Bir saniye abi. Uzaklaş. Açın açın açın. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Abi, abi.
Arkadaşlar ivedi bir şekilde istasyonlarla iletişime geçelim. İstasyonlarımızın durumu hakkında bilgi alalım. Malumunuz 2023 yılında bir deprem yaşadık. 2024 yılında deprem tatbikatını gerçekleştirdik. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.